Merhabalar, ben Manisa'dan Nurullah. Ee, Adnan Bey'e şöyle bir sorum olacaktı. Akıl en iyi nasıl olgunlaşır?
Ee, bir kere sürekli Allah'tan yana olmak lazım. Hiç duygusal olmamak gerekiyor. Sürekli Allah'ın lehine düşünülmesi gerekir. Allah'ın aleyhine düşünmek çok büyük bir akılsızlıktır. Yani çok büyük bir hata olur. Ee, burası imtihan yeri olduğu için e, elliye ellidir burası. Cehennemle cennet karışığıdır. Yani cehennem özelliği elli, cennet özelliği de ellidir. Durup durup cehennem özelliğine bakıp duygusallıkla e, kafayı böyle olumsuz bir kilitlenmeye götürmek e, şeytana uymak olur. O yüzde elli cennet kısmına kilitlenerek cennetten yana olmak gerekiyor. O kısmın da diğer ellili kısmında imtihan için olduğunu bilip Allah'a sevinçle bakmak, takdirle bakmak gerekir. Çünkü imtihan olmadığında o ellili kısmın da anlamı kalmaz. Cennetin de anlamı kalmaz, güzel ahlakın, sevginin de anlamı kalmaz. O ellilik eksik olan kısım, bozuk olan kısım, yani özel yaratılan kısım en hayati kısımdır. Yani en kıymetli olan kısımdır. Ahiret için, dünya için en kıymetli kısım, bozuk gibi görünen, acılı gibi görünen, zor gibi görünen kısımdır. Oranın kıymetini iyi bilmek lazım. Eğlence kısmına kafayı takmamak gerekiyor. Yani onun güzelliğini görebilirsin ama öbür tarafın güzelliğini, mana güzelliğini iyi görüp, eğitici özelliğini iyi görüp, değerini iyi takdir etmek lazım.